Çöplükten geldi, Galatasaray'ı şampiyon yaptı. Victor Osimhen. Günde on bin çöpün döküldüğü yerden başladı onun hikayesi. Nijerya'nın en yoksul köşelerinden, Lagos'un çöplüklerinden. Orada hayaller pek fazla yaşamaz. Orada umut ancak çöplerin arasında gözden kaçmış bir ekmek parçası kadardır. on iki yaşında annesini kaybetti. Üzerine babası işsiz kaldı. Hayat onu erken yaşta büyütmeye karar vermişti. Trafikte su da sattı. Bahçıvanın yanında çim de kesti. Bakkalda çıraklık da yaptı. Evde yedi kardeşine bakabilmek için. Ayakkabısı yoktu. Çöplükten bulduğu yırtık ayakkabılarla başladı. Topu yoktu. Su şişesini top yaptı. Ama hep hayaller kurdu. Afrika'nın en iyi futbolcusu olabilme. O sadece Afrika'nın en iyi futbolcusu olmadı. O Afrika'da yoksulluğa terk edilmiş insanların da sesi oldu. Onun en büyük hayallerinden biri ailesini o yoksulluktan kurtarabilmekti. Sadece ailesini kurtarmadı, pek çok insana da yardım ediyor. O sadece Türkiye'de istatistik rekorları kırmadı, gönülleri de fethetti. Önümüz sezon kalır veya kalmaz bilmem ama gönlümüz kalmasından yana. Ama Osimhen nereye giderse gitsin bu taraftar onu unutmaz. yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldız Galatasaray taraftarına ve camiasına hayırlı olsun.